Bu anıları yaşamak gerçekten çok farklı bir şey. Sadece arabanın maneviyatı açısından değil. Yani bunu kullanmak farklı bir duygu. Yani maneviyatla beraber o hazza sahip olmak gerçekten çok farklı bir duygu. Bu ar- arabayı aldığımızda bir arkadaşımızın vesilesiyle aldık. Aldığımda e, rahmetli Kemal Sunal'ın olduğunu bilmiyordum. Bir sürpriz oldu bana. Büyük güzel bir sürpriz oldu. Hayatımızda e, değer katan değerlerden bir tanesiydi. Tabii çok memnun olduk bunun akabinde. E, on altı on yedi yıldır hemen hemen ben de ben memnunum. Bunu kullandığı filmler arasında e, Keriz filmi, e, Sevimli Hırsız, Garip filmlerinde full sahnelerde oynadı. Oynamış bir arabası. Uçak hobisi olduğundan dolayı da bir Almanya turnesinde e, almış Almanya'dan. Uçağa binmediği için bu arabayla beraber e, e, geliyorlar. E, Almanya'dan getiriyor, e, gümrük çıkışlı. E, gümrük kafa kağıdı da var kendi üzerine. Yani e, Türkiye'ye girişi gümrük çıkışlı Kemal Sunal'ın üzerine araba. Film turnelerinde de bu arabayla seyahat etmiş. Aynı zamanda e, kendi çevirdiği filmlerde üç tane filminde oynuyor. Keriz filmi, Sevimli Hırsız, Garip filmi, full sahneler. Almak isteyenler çok oldu önceden. Tabii bu değeri elden çıkarmak istemedim o zamanlar. Bundan sonra gelen tekliflere göre değerlendirmeyi de, yaşatmayı da, tekrar daha uzun senelere yaymayı da inşallah ben arzu ediyorum.
Araç bin dokuz yüz seksen dört model, e, seksen beş trafiğe çıkışlı, gümrük çıkışlı. E, şu an satmayı düşünsem iki yüz bin dolardan aşağı satmak istemiyorum. Bu değeri yaşatmak için gayret edecek insanlar olursa her türlü görüşmeye hazırız. Rahmetli Kemal Sunal'ın ölümünden sonra yetmiş iki yaş günü kutlamasına katıldım arabayla beraber. Orada rahmetli, e, Kemal Sunal'ın arabasını sergiledik. Hanımı kızı arabayı görünce çok duygulandı. Hatta hanımına alır mısınız arabayı diye sorduklarında gözyaşlarını tutamamıştı. Bu arabayı alırım ama bu anılarına, bu şeye, e, dayanamam. O şeyi kaldıramam. O yüke artık dedi.